Arkadaşlar hepinize merhaba. Jetpack Jump oynayacağız. Yani ilk defa oynayacağım ben de. Çok bir şey beklemeyin o yüzden. Şimdi önce bir deneyelim. Bakalım neymiş ne değilmiş. Sonra özellikler var. Bu arada hileli bir oyun. Şimdi dedi ki bize oyun. Çizgiye ve zemine geldiği zaman basın. Sonra da güç almak için sırtındaki roketi kullanıyoruz. Sonra da köpek geliyor. Bizi birazcık itikliyor. Evet, böyle rekor yapmış olduk. Başka bir özelliği var mı bilmiyorum ama e, şimdilik böyle görünüyor. Buradan kıyafet değiştirebiliyor. Bakın ördek oldu. Amerikan başkanı oldu. Böyle melek oldu. Batman. Batman iyiymiş. E, şurada yükseltmeler var. Demiştim az önce hileli bir oyun. E, oldukça fazla paramız var. Şimdi seviyeyi beşe getirelim. Jet çantasını da beş yapalım. Çok önemli de değil. Hadi bakalım başlayalım, neler olacak göreceğiz. Zıpla. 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 Jet roketlerini de hareketlendirdik. Oo. Bir de köpek vursun. Ve yeni bir rekorumuz oldu. üç yüz doksan iki nokta iki metre. Arkadaşlar maksadımız oyunu anlamak zaten. Şimdi seviyeleri biraz daha yükseltmeye ne dersiniz? Minecraft'tan bir karakter aldık. Başlıyoruz. Haydi bakalım. Kusursuz. Tekrar. Ve uçuyoruz arkadaşlar. Yakıt bitti ama nerelere gittik? En iyi rekorlarımızı bile geçtik. Arkadan da köpeğimiz geliyor muhtemelen. beş yüz doksan dedik. altı yüz beş nokta dört metre arkadaşlar. Paralarımızı toplayalım. Arkadaşlar yanlışlıkla özellik yükseltmeyi özellik yükseltmeyi unuttum. Ama olsun, yine de bence bayağı fazla geldik. Herhalde demek ki rekoru geçeceğiz mi bakalım. Geçtik arkadaşlar. altı yüz on sekiz buçuk metre. Devam edelim. Şimdi birazcık daha zıplama ve jet çantamızı yükseltelim. Seviyeleri on beşe getirecektim. on altı oldu yanlışlıkla. Kazançlarımızı da artıralım. Hadi bakalım.
Kıyafetimizi de değiştirelim. Dokunuyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Hadi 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 jet. Kusursuz. Uhu. Jet yakıtımızı da sonuna kadar kullandık. Nerelere geldik amanın. Köpek de bizi itikledi. Biraz da öyle yol aldık ve dokuz yüz on yedi nokta bir metre arkadaşlar. Yeni bir rekorumuz var artık. Arkadaşlar seviyeyi de yükseltelim. Şapkamızı da değiştirdik. Bakalım seviyeler kaça kadar gidecek onu da bilmiyoruz ya. Haydi bakalım. Hazır. Başla. Bu arada gördüğünüz üzere kameralarda Aa, bu sefer çok iyi zıplayamadık. Oo, manzaralar çok güzel arkadaşlar. Yeni rekor diyor. bir kilometreden fazla gittik. Haydi köpekçik. Acaba köpeğin özelliğini falan da yükseltebiliyor muyuz? Hiç gözüme takılmadı ama. bin yüz doksan sekiz nokta üç metre arkadaşlar. Yeni bir rekor. yirmi beş. yirmi beş. Soytarı şapkası aldık arkadaşlar. Kameralar rekor için kayıtta. Köpeğe tıklamak istedim ama başladı. Yani köpekte bir değişiklik olmuyor anladığım kadarıyla. Kusursuz dedi. Yine çok kusursuz yapamadık ikinciyi. Oo. Haydi bakalım yeni rekor. bin dört yüz küsur diyecektik ama bin beş yüzü geçtik. Evet, yeni kısma kadar geldik. Havaalanı galiba. bin beş yüz otuz dört nokta yedi metre ile yeni bir dünya rekorumuz var. Haydi bakalım bu sefer on seviye birden atlıyoruz. otuz beşe getiriyoruz. Ya buna da basalım işte. Bir, bizim için çok bir önem ifade etmiyor. Evet. Unicorn olduk. Ama kral olalım bence. Başla. Hazır. Kusursuz. Kusursuz. Oo.
Uhu, tek kalemde havaalanını geçtik arkadaşlar. Yeni bir rekorumuz var artık. Fabrika alanında geçiyoruz. Konteynerların olduğu herhalde gemi limanı. iki bin beş yüz metreye geçeceğiz arkadaşlar. Biraz da köpek yardımcı oldu. iki bin beş yüz altmış sekiz nokta dokuz metre. Arkadaşlar elliye kadar gitmek istiyorum bu sefer. Paranın verdiği güçle. Sen de yüz ol. Bu sefer kendi orijinal kıyafeti oldu galiba. Başlıyoruz. Oo, acayip bir sıçrayış. İkinci sıçrayışımız da öyle güzel. Ve uçuyoruz arkadaşlar. Uçuyoruz, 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 uçuyoruz. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Rekor üstüne rekor kırıyoruz sevgili arkadaşlar. dört bin iki yüz metreyi geçeceğiz. Köpekçik de yardımcı oldu. Evet arkadaşlar, başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. dört bin iki yüz kırk üç metre ile yeni bir dünya rekoruyla oyunu kapatıyoruz.